Şimdi bizim güzellik ürünlerimizden iki tane ürünümüz var. Birisi Lumiere Set diye adlandırdığımız bir kolajen, Sornier kolajen bantlarımız var. Bir de Lumiere, bunu set halinde de alınabilir, ayrı ayrı da alınabilir. Lumiere set maskelerimiz var. Sornier kolajen içerisinde bu kolajeni vücuda bantlar sayesinde alıyoruz. Kolajen ne işe yarar diye sorarsanız vücutta derinin altındaki deri yapımında vücuttaki birçok organın temel taşlarından bir tanesidir. Yaşla birlikte azalır. Bunu almamız gerekir. Ya ağızdan alacağız ya da bu şekilde bant şeklinde almamız gerekir. Bu özellikle hidrolize şekildedir ve vücuda son derece yararlıdır. Beraberinde E vitamini ve akasya balı vardır. Q10'le birlikte desteklenmektedir. Günde bir tane. Özellikle menopoza girmiş hanımlarda, 65 yaş üstü erkeklerde günde bir tane bunu önereceğiz. Bu Lumiere şeylerimiz, maskelerimiz yüzü iyice temizledikten sonra yüze yapıştırıyoruz bunu. Tarifinde yarım saat diyorlar ama ben size bir saat kadar yüzünüzde kalmasını öneririm. İçinde 4 tane vardır. 4 ürün birer hafta arayla bir aylık bir tedavi dozudur. Özellikle ince kırışıklıkları giderir, cildinizi parlatır, iyi bir üründür. Yani cildine ihtiyacı olan vitaminler içerisinde bulunmaktadır. Cildi besler ve cildinizi daha dolgun ve parlak hale getirir. O Lumiere maskelerini, maske tarzındadır bu. Yanıklı hastada kullanmışlar. Arkadaşlardan bir tanesinin şeyleri vardı, resimleri vardı. One More'un internet sitesinde olması lazım ya da gruplarda var. Gruplardan isteyebilirsiniz. 3 gün üst üste aynı maskeyi kullanmışlar. Son derece etkili bir sonuç görmüştüm ben.